Hanımlar beyler, herkese merhabalar. Way of the Hunter'ın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Hemen ön tarafımda bu nehirin karşısında bir tane düğmeli domuz gördüm. Ergin ve iki yıldızlı. Ee, hedefim bu ama şöyle sürüyü de size göstereyim. İçlerinde yıldızı en yüksek olan bu. Çok da öyle sağlam bir hayvan değil. Zaten ömrünün sonuna gelmiş ve iki yıldız. O yüzden bunu alabiliriz. Yaklaşık iki yüz metrede şu anda sağ ciğeri bir tık açık görünüyor bana. Orada sabit durursa bir atış yapabiliriz buna. Ama otların arasına giriyorsun güzel kankam. Çıkar mısın oradan? Kürkü farklı olanlar da var ha. Onlar dişi ama. Biraz daha açık renk. Ben şöyle sağdan gideyim. Çok yürümek istemiyorum. Mesafemiz yakın. Ayak sesinden kaçar diye. Orada sabit şu anda. Geliyor. Sağ gitmedi sanki ya. Ciğere git ya, sağ ciğere gitmedi gibi ama biraz daha böyle karaciğere veya mideye gitti gibi. Okey. Nehirden karşıya geçelim bakalım. Anlayamadım, iyi bir atış mı kötü bir atış mı? Bence böyle mide karaciğer gibi gitti ama bilmiyorum. Gidince görelim bakalım. Haritada orası bu arada kan olarak işaretlendi. Bu arada videonun hemen başında şöyle birer beğeni gönderirseniz beni ve Way of the Hunter serisini desteklemiş olursunuz sevgili arkadaşlar. Beğeniler benim için çok önemli. Lütfen onu unutmadan ben de şöyle hatırlatayım size. İzlerken şöyle bir küçük beğeniye basarsanız çok mutlu olurum. Gidelim şu kana bir bakalım. Belli ki takip edeceğiz abi. yirmi metre önümde. Pembe kan diyorsa eğer... Haya, evet bak pembe kan. Evet, e, hayati organından yemiş. Aslında hiç fena bir atış değil. Pembe kan yazınca düşeceği anlamına geliyor. Zaten alt tarafta açıklama da vardı. Amacımız yani attığımızda pembe kan denk getirmek arkadaşlar. O tarafa doğru devam edelim. Otların arasına gitmiş. Burada birinin beslenme alanı var. Keseli ceylan. Bir yandan da böyle yavaş yavaş haritayı açıyorum. Afrika haritası açık değil bende. Yavaş yavaş hem avlanıyorum hem de böyle hayvanların yerini öğrenmeye çalışıyorum ki ilerleyen bölümlerde hepimiz için biraz daha kolay olsun durum. Burada yatıyor arkadaşlar. Evet. Bir yaban domuzu. Yaban domuzu değil mi? Düğmeli domuz ile yaban domuzu arasındaki fark nedir ki?
Yani yaban domuzuna benziyor bayağı. Büyük ihtimal aynı şey. Bakın kan izi buradaydı. Buradan yukarıya kadar iz sürdük. <laughs> Bayağı uğraştırdı ya. Bu arada oyunda şöyle bir şey var. Hayvanın başına gelip silahımızı alıp P'ye bastığımız zaman şöyle bir ekran geliyor. Kamerayı istediğimiz gibi hareket ettirebiliyoruz ve hani böyle ekran resimleri, ekran görüntüleri alabiliyoruz arkadaşlar. Oyunda böyle bir özellik var. Bunu da size göstermek istedim. Açalım bakalım. Evet. Biraz şöyle arka taraftan karaciğer ve bağırsaklara gitmiş ama en fazla hasarı atar damara vermiş. Biraz daha böyle sağ ön tarafa atmamız lazımmış. Yani midenin, karaciğerin o orta kısmına gitti. Atar damara nerede hasar vermiş ya? Atar damara denk gelmemiş gibi görünüyor mermi. Anlamadım. yüz kırk dokuz kilogramlık bir hayvan sevgili arkadaşlar ve ganimet derecesi iki yıldız. Buraya bakarsak eğer bir nokta yirmi sekiz kilogram kaybetmişiz ve beş yüz yirmi dokuz metre kaçmış benden, tam on yedi dakika uğraşmışım bu arkadaş için. Devam edelim bakalım. Bir yandan haritayı da açmaya devam ediyorum dedim ya, şu göl kenarındaki izlere bakalım. Burada hangi hayvanlar su içiyormuş? Büyük kudu dediği bir geyik türü değil mi? Ve bufalolar, Afrika mandaları. Onların su içtiği bölgelermiş. Bunlar yavaş yavaş haritama ekleniyor böylece. Gelip gelip açtıkça. İlerleyen bölümler için dediğim gibi kolay oluyor. Ee, biraz daha devam edeceğim. Şu haritada aslanların olduğu bir mekan vardı ya. Daha önce açmıştım. Ha bak burası. Oraya doğru gidelim. Bir yandan da yeni hayvanlar bulmayı deneyeyim ben. Hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi ön tarafında onların su içtiği gölleri görebiliyorsunuz. Ve bakın bu sol tarafta aslanları da gördüm. Ama çok uzaktalar. beş yüz küsür metre. Biraz yaklaşalım, özelliklerini göremiyoruz çünkü bu kadar uzaktan dürbün göstermiyor. Birazcık şöyle beni duymayacakları mesafeye kadar yaklaşmak istiyorum. Burada bir tane dişi var. Dişi yetişkin bir yıldız. Aslında böyle yetişkin bir yıldızları falan, hani ergin bir yıldızları vurmak gerekiyor bu oyunda. Mesela bak yetişkin bir yıldız var genellikle. Ya bir sürü de iki tane var. Birini ayıklayabiliriz. Gençleri vurmuyoruz. O yetişkinlerden birini alacağım gibime geliyor. Bak iki tane yan yana.
O ne? Ergin üç yıldız mı? Oo, işte bunu vurmamak lazım aslında arkadaşlar. Çünkü onun çocukları da hani erginlik aşamasına geldiğinde hani dört yıldız, beş yıldız bile olabiliyormuş. Ansiklopedi kısmında öyle yazıyordu ama siz de yorumlarda yardımcı oldunuz tabii bana. Bu bilgileri öyle edindim ama ben bunu vuracağım gibime geliyor ya. <laughs> Bu videoluk vuralım mı? Bu videoluk bir ergin deneyelim. Bak orada. Buradan artık atış yapabilirim bence. Hangisiydi? Abi çok karışıyor ama bak. Şu ortada duran galiba ya. Bir saniye bir tekrar bakalım ya. Çok karışıyor dürbünü kapatıp açınca. Şu o değil, şu. O da değil. Lan nereye gitti bu ergin? Buradaydı. Şurada yere yatmış. Bir dakika, işareti attım. Artık çok daha rahat buluruz. Uyanık seni. Bak orada yere yatmış. Aa, kalkıyor. Vallahi kalktı. Açıyı da verdi. Minik bir dönerse bir atış denerim arkadaşlar buna buradan. Atacağım ya. Geliyor. Aa, biraz kolunun üstüne gitti gibi ha. Ön, ön patisinin, ön sol patisinin üzerine gitti gibi atış. Hatta belki biraz daha öne gitti. Bilmiyorum ya. Ciğere falan gitmedi bu abicim. Baksana nasıl kaçıyorlar ya. Bir gidip şu kana bir bakalım. Pembe kan çıkmayacak büyük ihtimalle. Çok iyi bir atış olmadı. Bakalım neymiş. Bak değil abi. Yapma be. Gidelim peşinden. Kötü oldu. Hiç beğenmedim bu atışı abicim ya. Burada. Oo, bunlar bağırıyorlar. O ne? Hayır hayır hayır. Abi. Abi vallahi eşine karışmak istemedim. Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Oğlum gidiyorduk ha. Neydi, ava giderken avlanmak mı? Tam da öyle oluyordu şu anda. Nasıl saldırdı? Dişiydi bu arada. Yeleleri yoktu arkadaşlar. Şurada buldum bu arada ben bunları yine. Bir dakika. Bunlar onlar değil mi? Bunlar onlar. Ergin nerede? Aha burada. Dur bir dakika. üç yüz küsür metredeyiz. Deneyeceğim ya arkadaşlar. İkinci atışı da yapıyorum ben buna.
Biraz böyle kalbe doğru gitmedi. Çok uzakta abi ya. Biraz daha yaklaşabilirdik. Bu niye kaçmıyor? Kalbe doğru denedim de zor abi. Zor. Açı, açı da zor. Mesafe de uzak. Yine kaçıyorlar arkadaşlar. Bu yine düşmeyecek. Bu tarafa doğru gitti. Ha, ha yukarıya çıkıyorlar. Bir dakika, şurayı işaretleyelim. Gidip bakalım. <laughs> Bir atış daha yaptık. Çok uğraştırıyor. Zor bir avmış. Bakalım ne renk. Hem de burada. Hayvan yavaşça ölüyor diyor ama bence atıştan dolayı değil. Yani iki mermi yediği için. Tepede duruyorlar arkadaşlar. Aa bak bak bak, bizimki bu ha. Vallahi bizimki bu. Dur oraya doğru bir gidelim bakalım ya. Koşturuyor hala orada. Buradaydı ikinci işaretim. Aha. Aa, koşuyor bu hala. Sürüye yetişmeye çalışıyor. Abi çok güçlü hayvan ya. Vurmasaydık keşke. Buradan devam etmiş ama. Sesler geliyor. Ha, orada yatıyor. Okey. Düşmüş sonunda arkadaşlar. Ne kadar uğraştı var ya, çok uğraştım ha. Bak videoyu şey yapıyorum, hani editleyip kesiyorum ya ben. Şimdi gerçek ne kadar uğraştım dakikayı göreceğiz açınca. Orada yazacak. Buradaki otların içine girmiş en son. Ve burada. Evet. Ne kadar uğraştırdın bizi ya. Işığımı yakayım da şöyle bir suratını görelim. Bakar mısın? Aşırı ürkütücü abicim. Hala ölmemiş gibi geliyor. Üzerime atlayacakmış gibi görünüyor ama. Çok uğraştırdı çok abicim. Şudur ekran fotoğrafına bir bakalım bunda da. Bak şöyle dürbünümü açayım. İleriye bakayım. Şöyle. Şu. Görüntü bu arkadaşlar. Otların içerisine düşmüş güçlü bir aslan. Bu özelliği yeni keşfettim. Oyunda güzelmiş bu özellik. Evet. Açalım bakalım. Aa, et mi? Bu ilk atışımız sadece etten. Dedim ya ön patisinin üzerine gitti diye. Sol ön patisinin üzerine gitti dedim. Oraya bile gitmemiş. Boynunun altından ıska geçmiş. Yelelerine gelmiş arkadaşlar. İkinci vuruş. O da etten.
Atar damara da hasar vermiş diyor da çok kötü iki atış yapmışız. Bu o yüzden bu kadar fazla kaçabilmiş benden abi. Arkadaşlar ergin ve iki yüz doksan kilogramlık üç yıldızlı bir aslanımız da tam bir kilometre kaçmış. iki yüz doksan kilogramdan elli yedi kilogram kaybımız var. bir kilometre kaçmış, otuz beş dakika bunun peşinden koşmuşum arkadaşlar. Çok uzun sürdü gerçekten ya. Okey, aldım bunu. Zor bir av oldu benim için. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Sonraki Way of the Hunter videolarında görüşelim. O zamana kadar kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.